Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili LGS canavarları. Özdeşliklere başlamıştık. Birinci bölümünü yayınladık. İkinci bölümündeyiz. İki kare farkı özdeşliği gayet önemli bir özdeşlikten bahsedeceğiz. Her zaman olduğu gibi ödevleriniz Partikül Matematik Soru Bankası'ndan ilk yorumda bulacaksınız. Mutlaka çözmeyi unutmayın. Özdeşlikler önemli bir konu. Bundan sonra da artık denklem, menklem, çarpanlara ayırma yardırıp devam edeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi öncelikle iki kare farkı özdeşliğinden bahsedeceğiz demiştik. Aslında bunu çift taraflı öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi bir şeyin karesi eksi bir şeyin karesi olduğunda biz şu hareketi yapabiliyoruz. Burada diyoruz ki bu birinci arkadaş kimin karesi? Sen kimin karesisin? Sen kimlerdensin diye soruyoruz. Bu arkadaş X'gillerden. Diğeri de sen kimlerdensin dediğimizde o da diyor ki ben de Y'den türedim diyor. Dolayısıyla iki tane başrol oyuncumuzu buluyoruz. Bulduktan sonra da bunları bir topluyoruz, bir çıkartıyoruz. Mevzu tamamen bundan ibaret ve arada çarpma işlemi olacak tabii. Şimdi bunu bileceksin bir. İkincisi de bunu tersten de bileceksin. Yani bir çıkartılmış bir toplanmış iki sayı varsa bu aslında diyeceksin ki ya bu iki kare farkı özdeşliği, siz kimi yemeye çalışıyorsunuz diye yorumunu yapıp geçeceksin, tamam mı? Şimdi gel hadi açalım. 9y kare eksi 16x kare. Bunu genelde aslında çarpanlara ayırma kısmında da göreceğiz ama burada da bir değinelim. Şimdi bu iki kare farkı özdeşliği gibi duruyor ama öyle mi bakalım. Hemen iki tane terim varsa soracaksın. Sen kimin karesisin? Ya 9 biliyorsun 3'ün karesi, y kare de y'nin. Dolayısıyla sen 3y'nin karesisin. Peki sen kimin karesisin? 4x'in. O zaman bunları ne yapıyorsun? Bakın sırası önemli çünkü çıkarma işlemi olacak ya. Birinci eksi ikinci yapıyorsun. Yani 3y eksi 4x, 3y artı 4x şeklinde çarpanlara ayırıyoruz. Hemencecik bir alttakine gidiyorum. Bak burada mesela 9 eksi 8y, 9 artı 8y. Ne olduğu belli değil mi? İki kare farkını açmış, bizi kandırmaya çalışmış. Yemezler. Hemen diyoruz ki 9'un karesi eksi 8 y kare değil, bakın 8y'nin komple karesini alacaksınız. Oraya parantez koymazsan şöyle gözükecek, yani 8y kare gibi gözükecek. Hayır, bunu istemiyoruz. Biz 8'in de karesini alacağız. Dolayısıyla 9'un karesinden 81 eksi 64y kare. 8'in karesinden 64y kare dedik. Peki geldim azıcık zorlaştıralım. Bunları az çok biliyorsunuz. 27 eksi 4a kareye bakalım. Şimdi 27 eksi 4a kareyi çarpanlarına ayıracağım. Aslında hani iki kare farkı özdeşliği gibi yazacağım. Hemen diyeceksiniz ki hocam 27 hiçbir şeyin karesi değil ki diyeceksiniz. Hadi 4a kare kurtarıyor. O 2a şeklinde onun kimin karesi olduğunu öğrendik. Fakat 27 kimin karesi? Bak şimdi. Biz sana ne anlattık? Melih Hocan sana zamanında ne anlattı üstüne basa basa? Tam 5-6 video da olmuş olabilir. 6 video çektim. Kareköklü ifadeler anlattım. Ne dedik? Karekök dedik.
Bir sayı kimin karesidir bunu bulma işlemidir dedik. O zaman sen aslında 27 kimin karesi nasıl bulacaksın? Kök 27 işlemiyle bulacaksın. Bunu da açtığında, açığa çıkarttığında 3 kök 3 olacak. O zaman 27 kimin karesiymiş? 3 kök 3'ün karesi. O zaman hadi gel bunları bir çıkartalım, bir de toplayalım. 3 kök 3 artı 2a. Bunların yerleri değişebilir. Yani önce toplamalı sonra çıkarmalı yazabilirsin. Ya da önce çıkarmalı sonra toplamalı. O hiçbir şey değiştirmez. Sonuçta çarpma işlemi. Hani gruplar halinde yer değişebilir. Sıkıntı değil. Geldim x eksi y'ye. Şimdi az önce artık mevzuyu sen öğrendin. X neyin karesidir sorduğumda ne diyormuşsun? Kök x diyormuşsun. Y neyin karesi? Kök y'nin. O zaman bunları ne yapıyorsun? Bir topluyorsun ve bir de çıkartıyorsun. Mevzu bu kadar. Ters sorular. Bakın x eksi y nasıl çarpanlara ayrılır? Nasıl iki kare farkı yahu diye sorabilirsin ama işte oluyor. Matematikte neler olmuyor ki? Geçtim. Sor bakalım hocam bunlarla nasıl soru gelir? Şimdi işlemleri iki kare farkı özdeşliğinden faydalanarak yapınız demiş. Çarpma işlemi uzun. Çarpmaya gerek yok. İki kare farkı özdeşliğiyle bunlar çok kısa sürede bitebiliyor. Nasıl biliyor musun? İki sayının hemen ortasını buluyorsun. Kaç? 50. İki sayıyı da şimdi 50'yi referans alarak yazıyorsun. Nasıl yazacağım? 47 yerine 50 eksi 3'tür değil mi? Diğeri de haliyle 50 artı 3'tür. O zaman ben ne gördüm burada? Bir çıkarılmış bir toplanmış iki kare farkı gördüm. Kaçmaz. O zaman ne yapıyorum? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi diyorum. Karesi tabii o. Şimdi 50'nin karesini hesaplamak kolay. 5 kere 5 25 zaten. Yani 2500. 2500 eksi 3'ün karesi de 9. 2491 çıktı değil mi? Mevzu işte bu kadar. Hemen yana geçtim. 96 104. Bunu da size mi bıraksam acaba? Hemen durdur videoyu, çöz, sonra geri gel. Tamam. Şimdi iki sayının tam ortası neresi? 100. Dolayısıyla ne yapıyorum? 100 eksi 4 çarpı 100 artı 4. Yani 100'ü referans alarak iki sayıyı da yazıyorum. 100'den 4 çıktı. 100'den 4 topladın. İkisi de 96 ve 104. Şimdi nasıl yazacağım? İki kare farkının açılmış hali bu. Dolayısıyla birinci kare eksi ikinci kare yapıyorsun. Şimdi bunu soracaksın tabii. Hocam 100'ün karesi nasıl hesaplanır? Bak burada sana şunu söyleyeyim. 100'ü şöyle düşün. 10'un karesi gibi düşün. Yani 100 biliyorsun 10'un karesi zaten. Onun da üstünde 2 var. Eksi 4 kare. O zaman buradan üstün üstü çarpılır. 10 üstü 4 gelmez mi? Evet. Eksi 4'ün karesi de 16. 10 üstü 4 dediğimiz sayı 4 tane 0 koyacaksın. 10.000'dir. 10.000 eksi 16 da bırakmanız yeterli. İsteyenler 9900 diye gidebilirler. Şu an çıkartmaya üşendim. Devam edelim. X'in alabileceği değerlerin çarpımı. Hoppala paşam. Eğirdir keşan diye bir tekerleme var biliyor musunuz? Peki şimdi x eksi 2 x artı 2. Bu bana tanıdık geldi. Ben bunu hemen nasıl yazarım?
Birincinin karesi eksi ikincinin karesi yani 4 diye yazarım. Ve bu da 12'ye eşitmiş. Aa, x kare eksi 4 12'ye eşitmiş. Ya bu çok basit bir denklem değil mi? At bu eksi 4'ü karşıya artı olarak 16 olsun sağ taraf. Çünkü artı 4 geçince 16 olacak. Ve x kare 16 gelecek. Şimdi sen bu soruyu ilk defa okuduğunda diyeceksin ki ne alakaya, x bir tane değil midir ya? Ne alaka ya? Ne alaka diyeceksin. <laughs> Oysa ki x bir tane değilmiş. Bak gördüğün gibi x kareyi 16 buluyorsan üslü ifade bilen bir arkadaşımızsın sen. Ne diyeceksin? Ya 4'ün ya da eksi 4'ün karesi 16'dır, bizi yemeye çalışmışlar ama yedirmezler diyeceksin. Devam edeceksin. Peki x kare eksi y kare 11 ise x ve y tam sayı olduğuna göre x ve y tam sayı, bak burası önemli. Büyük sayı kaçtır demiş. Şimdi oturup deneyebilirsin. Yani bunda serbestsin ama biliyorsun biz deneyerek yapmayı sevmiyoruz. Ne yapacağız? X kare eksi y kare görüyorsak bu hani adın gibi bileceksin. İki kare farkı. Hemen açacaksın. X eksi y diyeceksin. X artı y diyeceksin. Hani özdeşlik açılımını yapacağız. Ve bu 11'e eşitmiş. Şimdi ben burada ne görüyorum ya? İki tane sayı çarpmışım. Yani parantezlerin içinde sayı olacak sonuçta. Çünkü x de y de tam sayı. X'ten y'ye çıkacak. Burası negatif de olur, pozitif de, o önemli değil. Ve sonuç 11 bulunacak. Ya ben 11'i nasıl elde ederim? 1 çarpı 11 diye elde etmez miyim? Evet. O zaman bir tane sayım 1 olacak, bir tane sayım 11 olacak. Tamam, mevzu bu kadar. Ne yapabiliriz o zaman? Büyüğe 11 deriz. Küçüğe de 1 deriz. Geçmiş olsun. Ben şu an x artı y'yi de x eksi y'yi de buldum. Ne yaparım o zaman? X artı y eşittir 11'miş. X eksi y eşittir 1'miş. Ha bundan öte deneyebilirsin. Ya da istiyorsan şöyle taraf tarafa toplama diye bir şey var ya. Şurada y'leri götürüp sol tarafta iki tane x var. Sağda da 11 ve 1 var. Toplarsam 12 yapar. Buradan da x'i 6 bulurum diyebilirsin. Tamam. Burada tam sayı demişiz ama buna doğal sayı diye düzeltelim hemen. Doğal sayı diyelim, eksilerle uğraşmayalım. Şimdi bir de eksiyle vakit harcamayalım. Yani eksiyle olursa çünkü burası işte eksi 11'e eksi 1 vesaire olacak. Onu da deneyeceğiz. Ona gerek yok. Tam sayı demeyelim, doğal sayı diyelim ki pozitiflerle işimiz olsun. Ve böylece de x'i, yani büyük sayıyı mı bulduk, küçük sayıyı mı? Bak şimdi o da var. X'i 6 buldun. Ne x? Tabii ki de büyük sayı. Çünkü şurada bak toplamları 11. Bir tanesine x'e 6 bulduysak diğeri ne olacak? 5 olacak. Küçük sayıyı da aslında 5 bulmuşuz. Tamam. Mevzu bundan ibaret. Geldim bomba soruma. Son soru. 999 işleminin çarpı 1001 işleminin sonucu kaçtı? Şimdi bunu oturup çarpabilirsin ama benim o kadar vaktim yok biliyorsun. Biz tembel adamız. Biz kısa yolları, taktikleri severiz. Bunların tam ortası kaçtır? 1000'dir. Ya biz iki kare farkı bilen arkadaşlarız. Nasıl yazacağız bunu?
Diyeceğiz ki 999 yok. 1000 eksi 1 var. 1001 yok. 1000 artı 1 var. Tamam. Ben bunu biliyorum. Tanıdık bu. Toplanmış bir de çıkarılmış. Bu iki kare farkı değil mi? Yani 1000'in karesi eksi 1'in karesi. Şimdi 1000'in karesini hesaplamakta kafa karışmasın hiç. 1000 dediğimiz sayı arkadaş 10 üzeri 3'tür. Onun da tepesinde 2 varsa bu aslında üstün üstü çarpımından 10 üzeri 6 değil mi? 10 üzeri 6. Eksi 1'in karesi de 1. 10 üzeri 6'yı şimdi yazabilirim. Yani 6 tane 0 koyacağım şuraya canım. Yani 1 milyon. 1 milyondan 1 çıkarsa ne kalacak? 999.999 kalacak tabii ki de. Ve böylece de özdeşliklerin ikinci bölümü bitmiş olacak. Özdeşlikleri aslında 3 tane özdeşlik var. Bitirdik. İki terimin toplamının karesi, iki terimin farkının karesi ve iki kare farkı. Bunları yazıyorsun böyle duvara çiviyle ama bu beton çivisiyle sağlam çakıyorsun, <laughs> ezberliyorsun. Tamam, onları unutmayacaksın. Tabii ezberlemekle kalmayıp bol pratik. Bol pratik nereden pratik? Partikül Matematik Soru Bankası'ndan mutlaka özdeşlikler kısmını yalayıp yutuyorsun. Onları ya aslında kitabı aldığında biliyorsun, her zaman söylüyoruz. Çözüm videolarını da izliyorsun. Yani soru artı soru çözüm alıyorsun. Yani bir nevi özel ders de alıyorsun aslında. Dolayısıyla yine bu şekilde bu formatta soruları en detayına kadar anlattık orada da. Tüm soru tiplerini o kitapta göreceksin. Ondan sonra zaten karşına çıkan diğer sorular böyle çıtır çerez çat çut çat çut çözmeye başlayacaksın. Tamam. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.